Lambası yandı amına koyayım.
Bitti daha. Benim de bitti aman Allah'ım ya. Sıçacağım ağzına. Daha gazlamak yok ama. Bu ne, benzin bitti.
Kamera çekiydi de.
<laughs> Tamam da iki yüz kırktan sonra bırak da geç. Önce nasıl çaktım sana? iki yüz kırktan sonra bırak da geç. Şşş.
Ben gördüm.
iki yüz kırktan sonra geçmiş beni diye ki iki nasıl çaktım?
Çekti de.
<laughs> Çeksin çek, sıkıntı yok. İlk, ilk, ilk gazladığım zaman bombaydı. Mehmet abi göremedim ama hiç şeyde. Aynada da göremedim. Güzel gazladık.
Sen dünden beri almadın da.
Nasıl elli aldım ya ötede.
Siktir.
Sen almadın ama sen fullemiştin. Ben fullememiştim. elli almıştım.
Benim sana vurur şimdi.
Gerçi gene fullemiş oldum, elli aldım. Kaç?
doksan. En az seksen beş doksan alır.
Do Benim de alacak. Ben ne anladım bu şey? iki yüz lira gitti çabuk çabuk. Dönelim ya haydi amına.
Evet, yetmiş beş aldı. İyi. Yapmadık o.
Nasıl yakmadım? <laughs> Tamam. Ha.
Sen alacak mısın?
Ee, al sen de al.
Sen ya.
Al döneceğiz çünkü bayağı kilometre yakacaksın yani.
Dönüşe basmıyor.
Basacağız basacağız yani. Asıl dönüşe sakladım ben de. Gene bitti. Sende var mı? Benzin.
Şey abi, hep beraber dolduralım da motorları da beraber gidelim. Anladın mı?
Abi nerede yiyeceğiz?
Beraber gidelim. Birimiz düştü, birimiz düştü.
Doldur. Az sokarsan sana zahmet. Tamam.